Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu kısa ama önemli bir bence konu. Age of Empires 2 Definitive Edition'da bir oyunun orijinali var. Bir de sürekli ara ara çıkan DLC dediğimiz expansion paketleri var. Bu paketleri almaya gerek var mı? Şöyle bir oyunun ekranına hemen geçeyim. Bu paketler bize ekstradan ne sunuyor? Ekstra bir para yatırmamıza gerek var mı? Eskiden özellikle Steam'de oyunlar bu dolar bazlı bu kadar artmamışken biz direkt zaten alıyorduk hepsini. Çok düşünmüyorduk ama şimdi artık fiyatı biraz daha arttı ve gerçekten yeni başlayan birinin gidip bu DLC paketlerini almasına gerek var mı? Bir avantaj sağlıyorlar mı kendilerine? Şimdi hemen ilk önce ben size yeni neler geldiğini göstermeden önce bu paketlerin şöyle bir fiyatlarına bakalım. Bu arada şu an çok yeni bir paket çıkıyor. En üstte gördüğünüz Victors and Vanquished adındaki paket. Bu tamamen campaign paketi, yani yeni bir DLC ama yeni medeniyet eklenmiyor. Sadece yeni campaignler ekleniyor. Özellikle bu zaten diğerlerinden o açıdan çok ayrı. Ama gelelim şu alttakilere. Gördüğünüz gibi oyun çıktığından beri işte sanırım en önce en alttakiler çıktı. Dawn of the Dukes, işte Destinies of India, Return of Rome, Mountain Royals diye paketler çıktı ve bu her pakette yeni medeniyetler eklendi. Şimdi bu medeniyetlerin eklenmesi ne kadar oyuna bir şey katıyor ekstra? Özellikle yeni başlayanlar bir şey kaçırıyor mu? Çok hızlı ona bir bakacağız. Fiyatlar da gördüğünüz gibi böyle bende şu an Avrupa fiyatları var tabii ama işte 10 dolarla 15 dolar civarı fiyatları var her DLC'nin. Oyuna girer girmez bu kadar para yatırmaya gerek var mı? İlk sorunun cevabı bence yok. Kesinlikle DLC'lerin hepsini alıp falan başlamaya çalışmayın. Neden? Şimdi arkadaşlar şu an 45 tane medeniyet var oyunda. Her DLC'de genelde 2 ya da 3 medeniyet ekleniyor. Ve bu eklenen medeniyetleri zaten hem öğrenmeniz de bir zaman alacak. Yani yeni başlayan birinin bu 45 tane medeniyeti öğrenmesi, hepsine adapte olması çok kolay değil. Bir de yeni eklenen medeniyetler çok böyle game changer da değil. Onu da söyleyeyim. İşte mesela bir tanesinde Bengalis, Dravidian geliyor. Ekstra bir civ daha var mıydı onu da hatırlamıyorum ama. Mesela bu iki tane civ de çok durumsal civler. Deniz ve kara olan hibrit haritalarda güzel ama Arabia'da çok bir farkları yok. İşte bir sonraki pakette örneğin Romans geldi. Romans güzel bir civ ama kesinlikle böyle top 10 falan değil. Yani çok aşırı fark yaratan bir civ değil. Ama bu civlerin arasında bence en çok şey yapan Romans diyebilirim. Benim hoşuma giden oynaması. Diğerlerinin hepsi bana biraz daha zor geliyor. Hem de yani dinamik olarak çok sevmiyorum diğerlerini, öyle söyleyeyim. En son çıkan paket var Mountains Royale. Onda Ermenistan ve Gürcistan geldi. Georgia nerede burada? Bunlar da yine bu arada Twitch'te tabii canlı olduğumuz için bildirimler gelmeye devam ediyor. Selamlar, takip için teşekkürler. Georgians'a Armenians eklendi. İki tane medeniyet son çıkan da Pers'te biraz güncellemeler yapıldı ama Pers zaten orijinalde var. Yani totalde baktığınızda bu yeni eklenen civler hiçbiri oyunda böyle çok büyük fark yaratan medeniyetler değil.
O yüzden benim önerim kesinlikle yeni başlayan birinin DLC'leri almaması. Önce standart paketteki medeniyetlerle oynayın. Ve diğer çok önemli bir nokta arkadaşlar. Oyun oynarken bazen, hatta ben genel olarak random oynamayı seviyorum. Random açık bırakıp. Bu ne demek? Yani 45 medeniyetten bir tanesi denk gelecek demek. Ama siz yeni DLC'leri alırsanız ve bunları da henüz bilmiyorsanız random bıraktığınızda size o paketlerdeki civ'ler de gelebilir. Bazı kişiler sırf bunu kendi lehine de kullanıyor. Hani mesela Bengalis, Dravidian oynamak istemiyor. DLC zaten almadıysa bunların gelme şansı yok random'da gibi bir ekstra durum da var. O yüzden benim temelde önerim yeni başlayanlar kesinlikle DLC'leri almayın. Daha sonra DLC'leri bence sırayla alın. Yani hepsini tek seferde alabilirsiniz, size kalmış ama hani sırayla alıp öğrenip bir sonrakine eklerseniz daha kolay adapte olursunuz. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.